Beyi sevdik mi? Severek mi evlendik?
Hem de nasıl?
Öyle mi?
He ha.
Aa, kaç yaşında bir dakika?
Vallahi
Kaç yıl oldu?
40 yıl, 40 yıl oldu.
40 yıl oldu. Bir dakika.
40 yıl oldu oldu.
Yani görücü usulü de severek evlendiniz.
Severek evlendik.
Öyle mi?
Hı hı.
İlk teklif hanginizden geldi?
<laughs> Vallahi istekli <laughs> Eşif herhal benden geldi.
Sen mi dedin gitti?
<laughs>
Ben seni seviyorum, beni istet diye.
Benden geldi. O yani onun öyle pek şeyi yoktu. Diyorum ki şimdi vallahi nazlandı.
Bak bak bak, biraz da nazlanmış mı? Sen öyle dedikçe o biraz kendini naza mı çekti?
Biraz da nazlandı. Ben de oradan sonra dedim eğer ben dedim senin gibi olsam ben seni bacadan çağırırdım Halil dedim.
E ne yaptın annem ya o nazlandıkça?
<laughs> Ama sen öyle bir şey bilmiyorsun dedim. Tamam, evlendik. Güzel. Her şeyimiz bitti o arada.
O biraz nazlandı. O nazı kırıldıktan sonra anne babayı gönderdi.
Nazlandı. <laughs> He, öyle.
Gönderdi.
Gönderdi, evlendik işte. He.
Anne babalar razı geldi.
Tabii razı geldiler ya.
Ne kadar nişanlı kaldınız?
Bir sene kaldık.
Bir sene.
Bir sene kaldık. He.
Biraz uzun olmuş değil mi?
Ya, şimdiki zamana göre öyle de o zaman öyleydi.
Şimdiki zamana göre biraz uzun olmuş. Peki bu ne ablam? Bu gömbe. Efendim bu yoğruluşu hasıl etti annemiz, yoğurdu güzelce ve bu biraz tabii beklemesi gerekiyor. Biz hazır hamurdan hemen şimdi gömbemizi açacağız.
Bıçağı veren bıçağı ver. Ver, ver, ver.
Bakalım ortadan gömbesi nasıl yağlanacak onu izleyeceğiz şimdi annemizden.